Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yine Pocket Drafter oynuyoruz. Bu sefer challenge'ımız sadece Premier Lig'li oyuncu seçmek. Ben az önce denedim. Yani 5-6 7-6 sapladı. Şimdi kaptan Van Dijk olsun. Bence şey zaten Premier Lig'de seçeceğiz. O zaman Goat olsun. Maguire olsun. Maguire. Aga be, marka o da Sevilla forması adamın üstüne geçirmemiş. Hop, hadi bakalım, şurada bir Premier Lig babuş var. Oy. Bence Fabinho. Kimyayı manyak attırır. Kimi koyacak şimdi? İki tane Premier Lig'li dedim onu. Şuraya bir Liverpool gelirse burada çok iyi olur. Gelmedi ama Arsenal'ı geldi. O da olur. Kimyayı arttırır. Oy, sadece bir tane mi? Şunu koyalım o zaman. Tottenham'la Tottenham'ı almazsın. Ve Chelsea var. Chelsea koy. Şimdi forvetlerimizi seçeceğiz. Erling Braut Haaland çıktı. Haaland çok çıkıyor ya. Derken kimler çıktı? İki tane seçimimiz var. Ya Tottenham ya da Arsenal. Bence Jesus seçeriz. Jesus ne yapıyor? Böyle mi yapıyor? Ara beni, ara beni, yala beni. Nerede? Biz öyle derdik hep. Ara beni, yala beni. Premier Lig, Premier Lig, Premier. Aha. Vereceğim kaleciye çıkayım mesela. 81'lik Premier. Oha, rating 33 oldu işte. Kimya 33 oldu. O güzel bir tane Premier Lig'li var işte bu. Bunu koysak. Hiçbir şey olmuyor. Güzel kaleci, böyle göt kaleci. Oy. Devam edelim. Everton'lu çıktı. Bence direkt Batman almalıyız. Şunu yukarıya alalım. Şuraya alalım. Kim alsa şimdi? Rodri var. Fernando var. Fernando alamayız Rodri. Bir düşünüyorum Fernando var diye. Arkadaşlar, Süper Lig'de olsun. Süper Lig niye az çıkıyor da biz Kasım'da hep ben çok az görüyorum. Kimi alsak, kimi alsak. İkisi de aynı. Daha birinden bir tane alalım. Bir Saki'yi alalım. Uy, uy, Ronaldo. Sü adam çıktı. Sü. Sü çıktı böyle. Sü.
Giga Chat çıktı arkadaşlar. Şunu Giga Chat diyorum Thomas'a. Giga Chat'e benziyor çünkü. Şunu al gitsin buradan. İlla birini seçmeliyim. N'Golo Kante çıktı. N'Golo Kante'yi al bakalım kardeş. Ne? N'Golo Kante'den iyi oyuncu var. Hop, oynadı ben kardeşim N'Golo Kante'yi. Ben N'Golo Kante diye oynasın orada. Bu babayı seçmeliyiz. Phillips. Süpürge markası değil mi derken. Hayır. Şu çakanlara bakın. Mbappe ile Lewandowski çıktı ama biz hiçbirini alamıyoruz. Keşke La Liga yapsaydık, alırdık la. Oblak da çıktı. Oo, güzel şeyler çıktı. Abi sadece kötü boklu Casemiro'yu alabiliyoruz. Casemiro oynasın. Fabinho çıksın. O Torreira çıktı. Kim seçsek? Ben de Newcastle'dan Saint Maximin değil. Gomez seçelim. Kimmich, Kostic. Aa, vardı çıktı. Vardı alalım bence. Şimdi takımı kuralım. Kalecimiz iyi. Defansımıza bence bir bu yakışır. Ardından devam edelim. CDM var, CDM. Gerek yok. Yok. Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Bakalım, gerek yok. Gerek yok. Tamam. Ve Premier Lig'de seçmek zorunda kaldığımız için kimi seçeceğimi biliyorsunuz. Jürgen Klopp. Jürgen Klopp. En iyi oyuncularımız N'Golo Kante, Ronaldo, Van Dijk. Uy uy. O ilk kez 118 görüyorum. 116 falan gördüm de ilk kez. Hadi bir online maç yapalım. Hadi açıl. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Sunucuya hızlıca bağlansın. Biz de maç yapalım. Lan bu ne, bağlanmıyor? Lan oğlum. İyi bari kimse oynamıyor, biz de bot maç yapalım. Hadi bakalım. Chelsea verdi karşımıza ağzına. Bence artık biz de bir Premier Lig takımı sayılırız. Takım bu Premier Lig oyuncusu. Oynuyoruz lan neredeyse. Bak ona kazandırırsa küfür ederim bu arada. Lan kaleci niye açılıyorsun? Sen defans mısın mal kaleci?
I I I agı anı I kaleci ne yapıyorsun? Kaleci ne yapıyorsun? Manyak mısın kaleci? Manyak mısın oğlum sen? Lan Aubameyang atıp atıp duruyor. Sıçacağım Aubameyang'ın ayağına ya. Bu ne oğlum? Atıp atıp duruyor adamlar. Adamlar 3-0 yaptı. Ya adamlarla şeyimiz aynı. Nasıl 3-0 yapıyor bu dingiller? Ama o kadar Ronaldo vardı, şey vardı. Nasıl Chelsea'ye 4-0 yenildi? Bu adamların parası yok muydu? Bu adamlar biz nasıl 4-0 yenildik? Öyle neymiş? Sıfır paket. İyi pok yemiş. Çık. Şey yapalım o zaman. Paket challenge, paket açma challenge var, onu yapalım. Paket claim bitti, kaybetmiş. Gümüş paket açıyoruz. Bir o bot açıyor, bir de biz açıyoruz. Hangimizin takımı daha güzel olursa o kazanıyor. Bize kim geldi? Tamam uçan. Uçma. 82 artı oyuncu. Oo, ki hadi güzel bir şey çıksın bize. 84. Çok iyi. Kim bu? Ne di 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 di. Al sana di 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 di. Altın paket. Uy, bize light verdi. The light. Very good. Sen bir artı oyuncu. Hadi güzel bir şey ver. Babayı verdi, onu daha güzel verdi. Altın paket çok iyi. He, ona bok gibi verdi, bana güzel verdi. O 70'lik falan var onları. Uy, Rodrigo. Rodrigo. Rodingo diye okudum ya lan adamın ismini. Hadi bakalım güzel bir şey çıksın. Hadi lan Yusufi. Hadi lan Yusufi. Hadi. O işte bu Avrupa. Bu kim amına? Ama Avrupa'ya ne saçma adamlar gidiyor. Kim bu? Kevin De Bruyne sandım, Belçika yazdı ya. Ama değilmiş. Hadi. İşte bana çok güzel bir şey çıktı. Kim bu? Lan bu kim bu? Diaz kim? Benim kalecim çıktı. <gasps> Bana hiç kaleci çıkmadı. Ananı satayım. Bana hiç kaleci çıkmadı. O bu kim? Matip.
Hadi Matip diye sistem daha güzel. Hadi bakalım, hemen kurmaya başlayalım çünkü sınırlı zamanımız var. Santama bok gibi. Tamam, biz hücum takımı değilmişiz, savunmaymışız. Oy bak. Orta sahamız çok iyi. Kanatlar bok gibi değil, bok. Bir güzel bir oyuncu gördüm. Yabancısı kardeşim. Uçan sana almam falan. Diaz var. Sonra Light var. Matip var. Very good. Kaleci yok ama. 81. 81 12. Bakalım ona yapmış. Oldu ama daha güzel diziliş vermişsin ya. Bana niye döndü? İşte baba, kazandık. Kazandık kazandık. 81 rating kardeşim hala. Kimya tarafından düşüksen de ratingden yeniyoruz. Bayağı ratingde tokatlamışız çünkü. Lan bir puanla yenmişiz lan. Açıkla. Bir puanla yenmişiz lan. Çok iyi. Çünkü adama çok kötü şeyler çıkmıştı. <laughs> Ödül de vermiyor ama olsun. Hadi bir tane daha oynayalım. Pack play. Hadi güzel bir şey çıksa. Uy, bana bence güzel bir şey çıktı. Bok güzel bir şey çıktı. Bu ne? Rossi kim? Rossi kim? Hadi güzel bir şey. Adama güzel bir şey verdi. Bana bok gibi bir şey verdi. Lan adama Mane veri işte, adama Kante veriyorsun da bana niye Pogba veriyorsun lan? Dingil. Puj. Hadi bu sefer bana güzel. İkon verdi, işte bu. Kimyadan yendik. Rudiger. Larsson. İyi, Larsson verdi. Kimyadan alabiliriz belki. Gommuş. Bok gibi şey verdi. Bok gibi. İşte bu be. Ona bok gibi verdi. Bana güzel verdi. Lan adamın paketi bok gibi, nasıl da benimkiyle aynı paket verebiliyorsun? İşte bu be, yine ikon. Kim bu? Kulüplü mü? Forvet çıksın, forvet çıkmıyor. 63 forvet mi kullanacağım ben? Forvet çıksın. Ne forvet diyorum, forvet, defans verme bana. Defans var mı? Forvet ver, forvet. Ya adama gidiyor 80'lik forvet veriyor, bana ne veriyor ya? Valla 60'lık forvet kullanmak zorunda kalacağım. Hadi lan, güzel bir forvet ver bana. Haftanın takımından. Bu da bu kim?
Uf, bok gibi oyuncular var be. Son kart herhalde bu kutu herhalde. 10 tane paket açıyoruz. Bu hangi kaçıncı paketmiş? Güzel. Kostic. Ama ona da Griezmann var ya. Aha ben o Larsson şeymiş lan, stopermiş. Sonuçta santraformuş. Al gümüş forvet oynatayım. Bu ne var ya? Kostoç koy. Luspic koy. Ondan sonra Milinkovic Savic koy. Buna Knok Baba'yı koy. Drogba Baba değil ama Knok Baba. Blending. Blender. Bence adam benden daha güzel yaptı. Adam benden daha güzel yaptı, ben inanıyorum. Neyse. Ha, devam et baba ya. Baba baba baba. Af. Yenemedik yenemedik. Kimyayla tokatladı bizi. Kimyasıyla yendi. Dedim kimyası benden fazla. Ben 45 saniyede yaptım. O bütün zamanı kullandı. İyi, bir tane altın paket verdi. Altın paketi açalım çıkalım. Videoluk bu kadar olsun. Paketlerim. Oha, 7 tane. Abi bu kim? Bu kim? Oğlum bende ikon var abi. Hepsi sat. Hatta bilmiyorum yanlışlıkla. Paketler. Devam et. İkon. İşte bu be. Stoper çıktı. Klose. Klozet kapağı. Hepsini kaydet. Paketlerim. Altından ikon çıkardık ya la. Bu kim ha? Bakayım. Satma. Hepsini sat. Aç. Kim bu? Bu kim ha? Bu kim? Sat bunları. Paketlerim. Son 3 paket. Var mı güzel bir şey çıkacak mı? Babayı çıktı. Toko Ekambi. Hepsini sat. Paketlerim. Son 2 paket. Hadi kim çıkıyor? Güzel bir şey çıksın Suite'den. Oy güzel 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 güzel. Güzel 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 güzel. Hepsini kaydet. Paketlerim. Son paketimiz, hadi güzel bir şey. Poh çıktı. Çıkmadı. Very good. Ama ben bunu satarım.
Kartlar yanlış yere bastı. Şimdi takımı ayarlayalım, hadi gelin. Takımım. Çekil lan şuradan bir. Ben kardeşim. Silvan takımı kardeşim. Tamam, şimdi devam edelim. Şimdi forvette böyle bir adam var. Onlara da şöyle bir kardeşimizi koyalım. Klose'yle herkes anlaşılır. Şuraya koy Klose'yle. N'Golo Mane var. N'Golo Mane. Uy, bu arada rating manyak olacak. Kalan Smallingi, Umpancho, Dalot, Sar. 85'e 16 çok iyi bence. En iyi oyuncularımı da şöyle göstereyim. Sar, Klose ve Mane en iyi oyuncularım. İki tane ikonum var. Bir tane de 14 ne paket açalım gelin. Ne paket atsak? Event paketleri. Bu neymiş? Ne veriyormuş? 75 oyuncu. Falan falan zor. Kötü bu. Seçmeli alalım oyuncu. Seçmeli alalım. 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 Şunlardan açalım. Hadi bakalım. İlkten kim çıkıyor? Uy. Bence alalım Cardonata'yı. Sonraki paket. Oy, Torreira. Gel bakalım Torreira. Son paketimizi de açalım. Simon gereksiz. Gereksiz. Şunu alıp satalım o zaman. Aa, sonraki pakete geçebiliyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, bunu da kaybedelim. İyi dursun o da bizde. Şimdi bu kadar yeter herhalde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Oh, bu ne lan? Reklam izlersek ölür. İzleyelim versin mi? Allah. İzlediğiniz için sağ olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.